Herkese merhaba. O hayallerinizi süsleyen arabayı almak istiyorsunuz ama faiz yükü gözünüzü mü korkutuyor? İşte bu bölümde bu büyük hayali bütçenizi hiç sarsmadan nasıl gerçeğe dönüştürebileceğinizi, yani faizsiz araç finansmanını masaya yatırıyoruz. Gelin başlayalım. Şimdi dürüst olalım. Bu gerçekten mümkün mü? Yani o çok istediğiniz arabayı bankaya avuç dolusu faiz ödemeden almanın bir yolu olabilir mi? Vallahi bu sorunun cevabı sizi epey şaşırtabilir. Evet, aradığınız çözüm tam olarak bu olabilir. Geleneksel kredilere harika bir alternatif sunan faizsiz finansman modelleri. Peki, nedir bu sistemin özü? Aslında çok basit. Düşünün, bankaya veya finans şirketine bir kuruş bile faiz ödemiyorsunuz. Sadece önceden anlaştığınız, bütçenize uygun bir ödeme planıyla sabit taksitlerle arabanıza kavuşuyorsunuz. Yani o can sıkıcı faiz maliyeti bu denklemde hiç yok. Tamam, kulağa gerçekten çok hoş geliyor ama bu sistemin çarkları tam olarak nasıl dönüyor? Gelin şimdi işin mutfağına birlikte bir göz atalım. İşte sistemin özeti tam olarak burada. Genellikle bir miktar peşinat isteniyor ama bu her zaman şart değil, peşinatsız seçenekler de var. Sonrasında vade boyunca sabit aylık taksitler ödüyorsunuz. Ama bakın buradaki kilit nokta şu. Ödediğiniz şey faiz değil, sisteme katılım için bir organizasyon ücreti ya da birikim havuzuna yaptığınız bir tasarruf payı gibi düşünün. Vadeler genelde on iki aydan kırk sekiz aya kadar uzanabiliyor ve arabanıza ya bir çekilişle ya da tamamen size özel hazırlanmış bir planla ulaşıyorsunuz. Peki bu hizmeti kimlerden alabilirsiniz? Piyasada bu işi yapan iki temel kurum tipi var. Bu iki yol arasındaki farkı anlamak gerçekten çok önemli. Sol tarafta katılım bankaları var. Onlar aracı sizin adınıza alıyor ve siz de onlara taksitlerle geri ödüyorsunuz. Yani daha kişisel bir çözüm. Sağ taraftaki tasarruf finansman şirketleri ise hani şu bildiğimiz altın günleri gibi daha çok bir el birliği sistemiyle çalışıyor. Herkes bir havuza para koyuyor, sonra da sırası gelen ya da çekilişi kazanan kişi o havuzdaki parayla arabasını alıyor. Eğer katılım bankası yolunu seçerseniz karşınıza bu tanıdık isimler çıkacak. İşte Ziraat Katılım, Kuveyt Türk, Albaraka Türk, Vakıf Katılım. Hepsi de faizsiz prensiplerle çalışan ve bu alanda oldukça tecrübeli, güçlü kurumlar. Diğer yolda, yani o bahsettiğimiz el birliği sistemini tercih ederseniz, Bir Evim, Emin Evin, Fuzul Ev gibi bu alanda uzmanlaşmış şirketler öne çıkıyor. Bu firmalar tam olarak anlattığımız o grup birikim modeliyle faizsiz araç sahibi olmanızı sağlıyorlar. Akıllardaki bir diğer kritik soruya gelelim. Bu finansman modeli sadece sıfır gıcır gıcır arabalar için mi geçerli, yoksa ikinci el bir araç da alabilir miyim?
Durum aslında oldukça net. Sıfır araçlar için finansman bulmak genelde daha kolay, süreçte daha pürüzsüz işliyor. Hatta çoğu zaman aracın bedelinin tamamını bile finanse etme şansınız oluyor. İkinci el araçlara gelince, kapılar yine açık ama kurumlar burada biraz daha seçici davranabiliyor. Aracın yaşı, kilometresi, kasko değeri gibi faktörler devreye giriyor ve şartlar biraz daha sıkı olabiliyor. Ve geldik en can alıcı soruya. Hem hiç peşinat ödemeden hem de faizsiz bir şekilde araba sahibi olmak. Ya bu bir hayal mi yoksa böyle bir şey gerçekten olabilir mi? Evet, müjde, bu kesinlikle mümkün. Özellikle tasarruf finansman şirketleri sık sık peşinatsız kampanyalar düzenliyor. Ama tabii burada bir değiş tokuş var. Peşinat ödemediğinizde borcunuzu daha uzun bir vadeye yaymanız gerekebiliyor. Bu durum aylık taksitlerinizi düşürse de arabanın borcunun bitmesi haliyle daha uzun sürüyor. Şimdi işin en somut, en pratik kısmına gelelim. Bu ödeme planları tam olarak nasıl görünüyor ve bu sistemin ne gibi avantajları var? Rakamların nasıl şekillendiğini daha iyi anlamak için gelin hep birlikte somut bir örnek üzerinden gidelim. Bu tablo farklı senaryoları çok net bir şekilde gösteriyor. Bakın, diyelim ki sekiz yüz bin liralık bir araç alıyorsunuz. yüz kırk ay vadeli bir planda aylık taksitiniz yaklaşık beş bin yedi yüz lira oluyor. Ama benim için aylık ödeme daha düşük olsun derseniz, aynı araba için vadeyi yüz seksen aya çıkardığınızda taksit bir anda dört bin dört yüz liraya düşüyor. Hatta benim için taksitin düşük olması her şeyden önemli beklerim diyorsanız, çekilişli ve iki yüz kırk ay gibi uzun bir vadeyle bu rakamı üç bin üç yüz liraya kadar indirmek bile mümkün. Gördüğünüz gibi her şey tamamen sizin önceliklerinize ve bütçenize bağlı. Ve tabii ki şunu aklımızdan çıkarmamamız çok önemli. Buradaki rakamlar sadece birer örnek. Sizin seçeceğiniz araca ve vadeye göre tamamen size özel, kişisel bir ödeme planı oluşturulacak. O yüzden en doğrusu her zaman kuruma gidip detaylı bilgi almak. Peki bu sistemin en büyük artıları neler? Birincisi ve en barizi faiz yok. İkincisi ödeme planları esnek. Yani tam sizin bütçenize göre ayarlanabiliyor. Ve üçüncüsü, belki de en güzeli, peşinatınız olmasa bile hayallerinizdeki arabaya bir adım daha yaklaşma imkanınız var. Elbette madalyonun bir de diğer yüzü var. Dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta bulunuyor. Birincisi, teslimat tarihi. Özellikle çekilişli sistemlerde aracınıza hemen kavuşamayabilirsiniz, bir bekleme süresi olabilir. İkincisi, ek masraflar. Sözleşmeyi imzalamadan önce organizasyon ücreti gibi ek maliyetleri mutlaka sorun, iyice öğrenin. Ve son olarak toplam maliyet. Unutmayın, vade uzadıkça aylık taksitler düşer ama bu ek ücretlerle birlikte cebinizden çıkacak toplam para artabilir. Bu dengeyi çok iyi kurmak şart.
Peki, tüm bunları değerlendirdiniz ve evet, bu sistem tam bana göre dediniz, harika. O zaman sıradaki adıma, yani başvuru sürecine geçebiliriz. Süreç aslında oldukça basit ve anlaşılır. İlk olarak bir katılım bankası mı yoksa bir tasarruf finansman şirketi mi, hangi kurumla ilerleyeceğinize karar veriyorsunuz. Sonra gerekli belgeleri topluyorsunuz, başvurunuzu ister şubeden isterseniz de online olarak yapıyorsunuz. Onaylandıktan sonra da önünüze gelen ödeme planını ve sözleşmeyi dikkatlice inceleyip imzalıyorsunuz. Hepsi bu kadar. İstenen belgeler de gözünüzü korkutmasın, oldukça standart şeyler, genellikle kimliğinizin fotokopisi, gelirinizi gösteren bir belge, alacağınız arabanın faturası ve bazen istenebilen ikametgah belgesiyle başvurunuzu kolayca tamamlayabilirsiniz. Ve işte geldik en önemli soruya. Faizsiz bir yolculuk için tüm ana hatları konuştuk. Artık karar sizin. Bütçenizi yormadan sabit taksitlerle ilerlemenin getirdiği o güvence mi daha ağır basıyor, yoksa hayalinizdeki arabaya kavuşmak için bir süre bekleme riskini göze alabilir misiniz? Bu sorunun cevabı sizi hayallerinize götürecek yolu da belirleyecek.